Sevgili dostlar merhaba. 6 Şubat 2023 Pazartesi günü yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremi, etkilerini, bireysel ve kurumsal olarak yaptıklarımızı ve yapmamız gerekenleri konuştuğumuz podcast serisinin ilk bölümü, depremin yaralarının sarılmasında bireysel insani ve vicdani sorumluluk ve kurumsal sosyal sorumluluk çalışmaları anlayışının önemi ve iletişimi konusunun ikinci bölümüyle tekrar karşınızdayım. Bu podcast'imizde ülkemizin yaşadığı deprem afetiyle değeri bir kez daha ortaya çıkan erdemli toplum ve kurumsal sosyal sorumluluğun önemi konusunu konuşacağız. Erdemli toplum ve kurumsal sosyal sorumluluğun önemi. Erdem ne demektir? Erdem kavramı felsefe tarihinin başlangıcından beri yer alır. İnsanın ve yaşamanın anlamı nedir sorusuna verilen felsefi cevap başlangıçta erdemli olarak belirtilmiştir. Konumuzla ilgisi açısından erdemli insan ya da erdemli toplum olmak demek, doğru ve iyi olan şeylere yönelip doğru ve iyi olanı yapmak, iyilikten yana olmak demektir. Birlik ve dayanışma bizi biz yapan temel değerlerimiz ve erdemli insan ve toplum olma gereğidir. Hem insani ve vicdani hem de kurumsal sosyal sorumluluk anlayışımızla imkanlarımız ve gücümüz ölçüsünde kriz yönetimi ve normale dönme yönetim desteği çalışmalarına devam edeceğiz. Hayata ve hayatlara dokunup fayda sağlayabilmek en büyük motivasyon kaynağımızdır. Yapmaya çalıştıklarımızı örnek teşkil etmek, güdülemek, harekete geçirmek, teşvik etmek ve ilgililere yönelik daha geniş alanda duyurmak için makul bir çerçeve ve metotla paylaşarak şu an bu podcast'te yaptığımız ve devam edecek podcast'lerle yapacağımız gibi iletişimini de yapmanın değerli olduğunu düşünüyoruz. Arama ve kurtarma çalışmaları sürerken aile üyesini, akrabasını, arkadaşını, dostunu, komşusunu, evini, arabasını ve iş yerini kaybeden vatandaşlarımızın temel ihtiyaçlarını karşılamalarının öncelikli konu olduğu düşüncesinden hareketle çalışmalarımızı başlattık ve gerçekleştirdik. Beyin emeğiyle para kazanan bir kurum olarak sınırlı ekonomik ve operasyonel kapasitemizle destek çalışmalarımızı yapmaya başladık. Sınırlı ekonomik ve operasyonel desteğimizle kalmayıp daha fazla katkı yapmak için farklı çalışma yöntemleri ve kanalları geliştirmeye başladık. Bu kapsamda ekonomik ve operasyonel kapasitesi doğal olarak bizden daha büyük ve güçlü durumdaki aile şirketi sahibi dostlarımızla çalışarak etki alanımızı genişletmek ve daha fazla katkı sağlamak istedik. FMA Akademi, kurumsal sosyal sorumluluk anlayışıyla depremin yaralarının sarılmasında çalışmalar yapmaya devam ediyor dedik ve bunun gereklerini yerine getirmeye devam ettiğimizi ve devam edeceğimizi web sitemizde duyurularımız bölümünde paylaşmıştık. Deprem bölgeleri ve tahliye bölgelerindeki vatandaşlarımızın temel ihtiyaçlarının karşılanması için başta ekonomik güç ve diğer etki odağı danışan aile şirketi sahibi dostlarımız olmak üzere ilgililerle de hep irtibat halinde olduk.
Bireysel olarak yapabileceklerimiz sınırlı ve büyük bir bölgede gerçekleşen afet hakkında bilgi akışı ve desteklerin ulaştırılması için üst akıl ve sisteme ihtiyaç vardı. Bu da resmi kurumlar ve resmi kurumlarla koordineli çalışan platformlardı. Bundan dolayı onlarla sıkı bir iletişim halinde olduk. İletişim ve koordinasyonun resmi kurumlar ve resmi kurumlarla koordineli çalışan platformlar vasıtasıyla sağlanmasından sonra kurumsal destek çalışmalarına geçtik. Afetin boyutları çok büyük olduğu için her türlü ve her miktarda desteğe ihtiyaç olduğunu bizzat sahada görüyor ve görmediğimiz yerler içinde iletişim kanalları vasıtasıyla takip ediyorduk. Misyonumuz gereği deprem bölgelerindeki ve tahliye bölgelerindeki başta danışan aile şirketi sahibi ve çalışan dostlarımız olmak üzere diğer etki gücüne sahip dostlarımız nezdinde toplumsal, kurumsal ve bireysel imkanları ile farkındalık oluşturduk ve farkındalıklarını artırdık. Böylece onları kurumsal sosyal sorumluluk kültürüyle motive edip harekete geçmeleri için güdüleyerek depremzedelerin yaşam kalitelerine destek olmaları için sürece daha çok katılmalarını sağladık. Birbirinden değerli ve yüce gönüllü paydaşlarımız sınırlarını zorlayarak fedakarlıklar yaptılar. Değerli çalışmalar yaparak katkı sağladılar. Burada onlara ayrıca teşekkür etmeden geçmek istemiyorum. Gerçekten içten, değerli ve fedakarca sağladıkları destekler için teşekkür ediyorum. Bu dönemde içimizi ısıtan kurumsal sosyal sorumluluk uygulamaları yaşadık. Arama ve kurtarma çalışmaları sonrasında gıda ve giyecek ve barınma konusunda en kısa zamanda harekete geçip insani yardımların deprem bölgelerine ulaştırılması ve hatta bazı ihtiyaçların üretilmesi ve ulaştırılması konusunda doğrudan ve dolaylı olarak çalışmalar yaptık. Koordineli olarak çalıştığımız danışan aile şirketlerimizin sorumluluk bilinciyle depremzedelerin acil ve öncelikli ihtiyaçları arasında yer alan barınma, ısınma, enerji ve tıbbi malzeme gibi ihtiyaçları için üretim hattını değiştirerek ya da üretim hattına ekleme yaparak soba, çadır, ocak, jeneratör ve tıbbi malzeme üretiminde ve ulaştırılmasında güdüleyici ve yönlendirici bir rol oynadık. Özellikle çadırlarda kalan depremzedelerin öncelikli ihtiyaçları arasında yer alan soba konusunda toz, telef toplama ve iklimlendirme sanayinde faaliyet gösteren bir danışan aile şirketimiz soba üretimi gerçekleştirdi ve bölgeye sevkini sağladı. Aynı şekilde diğer bir danışan aile şirketimiz bölgede yer alan şirketlerin yeniden üretime geçebilmesi için iletişim kurarak değerli bir çalışma başlattı. Bu çalışma sonucunda zarar gören fabrikaların üretime yeniden devam edebilmesi için gerekli olan kontrolleri yapıp tamir ve parça değişimi çalışmasını gerçekleştirdi. Tüm bunlar maddi bir beklentiye girilmeden yapıldı. Burada tek tek sayamayacağım, bu şekilde bedenleri ısıtmanın yanında kalpleri de ısıtan bu ve benzeri birçok çalışma yapıldı.
Bu yüce ruhlu aile şirketi sahibi dostlarımız, işletmelerin tek amacının para kazanmak olmadığını, ihtiyaç halinde maddi ve manevi varlıklarını tereddüt etmeden paylaşabileceklerini gösterdiler. Medyada ve çevrenizde bunun birçok örneğini görmüş ve duymuşsunuzdur. Birçok şirket, kurum ve marka bu topraklara ve topluma olan borcunu ödemek için gayret etti ve yürekleri ısıtan işler yaptı. İletişim halinde olduğumuz aile şirketlerinin bu konudaki sorumluluk duygusu ve farkındalıklarının yüksek seviyede olduğunu görmek motivasyon oluşturdu, umut ve moral oldu. Ekonomik güç ve imkanlarla diğer etki gücüne sahip dostlarımızı dayanışma ile kurumsal sosyal sorumluluğa kanalize edip hep birlikte depremzedeler için fayda sağlayarak yaralarını sarmalarına elimizden geldiğince katkı vermeye devam ediyoruz. Gerek misafir ettiğimiz depremden etkilenen aile üyelerinden, gerekse temas halinde olduğum depremden etkilenen bireylerin psikolojik, sosyolojik ve zihinsel olarak da desteklenmesi gerektiği ciddi bir gerçektir. Bildiğiniz gibi salt fizyolojik ihtiyaçların karşılanması insanların sağlıklı bir şekilde hayatlarına idame etmelerini sağlamaya yetmez. İnsanların zihinsel ve duygusal sağlık durumları da desteklenmelidir. Şirketimizin merkezi Adana hem bir deprem bölgesi hem de depremin yıkıcı etkilerinin en fazla yaşandığı Hatay ve Kahramanmaraş ile sınır komşusu bir şehirdir. Dolayısıyla her şeyi ülkenin diğer bölgelerindekilere göre daha yoğun yaşadık ve etkilendik. Deprem ve toplumu derinden etkileyen tüm bu konularda olduğu gibi bu konuyu öncelikli gündemimiz haline getirmemiz ve daha yoğun bir şekilde çalışmamızın bir nedeni de yaşanan depremde diğer illere göre daha az zarar görmemize rağmen 11 il içerisinde olmamız ve depremin yıkıcı etkilerinin yaşandığı Hatay ve Kahramanmaraş'a komşu Adıyaman'a da yakın olmamızdır. Depremin yaralarının sarılmasında bireysel insani ve vicdani sorumluluk ve kurumsal sosyal sorumluluk çalışmaları anlayışının önemi ve iletişimi podcast'imin ikinci bölümünü burada sonlandırıyorum. Milletimize, ülkemize, insanımıza tekrar geçmiş olsun diyorum. Bir sonraki podcast'imizde depremin yaralarının sarılmasında bireysel insani ve vicdani sorumluluk ve kurumsal sosyal sorumluluk çalışmaları anlayışının önemi ve iletişiminde mental ve duygusal sağlığın önemi ve geleceğin inşasında eğitimin yeri ve önemini konusunu konuşacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu zor dönemi de dayanışma ile aşacağız. Bir sonraki podcast'imizde görüşmek üzere. Aileniz ve sevdiklerinizle mutlu ve huzurlu bir gelecek diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.